SBK858D Sıcak Hava Lehim Sökme İstasyonu. Bu cihazın güç tüketimi 550 Watt'tır. Başlamadan önce kol tutucu braketi ve nozulu takılmış olmalıdır. İstasyonun güç anahtarını açıyorum. Sıcak hava kol sıcaklığı fabrika ayarı olan 200 dereceye kısa sürede yükseliyor. Yukarı ok düğmesiyle sıcaklığı artırıp aşağı ok düğmesiyle azaltabilirsiniz. Ortadaki düğmeyi çevirerek hava debisini ayarlayabilirsiniz. Hava debisi 1 ile 8 aralığında ayarlanabilmektedir. Sistemin kendine has uyku fonksiyonu mevcuttur. Üfleme kol tutucu brakete yerleştirildiğinde maksimum sıcak hava ısı dağılımı koruması rezistansı ısıtmayı durdurur. Sıcaklık 100 dereceden düşük bir değere ulaştığında cihaz uyku konumuna geçer. Kolu kaldırdığınızda ise hızlı bir şekilde ısıtmaya başlar. Sıcaklık kalibrasyonu için öncelikle yukarı ve aşağı ok tuşlarına aynı anda basın. Şimdi menüye giriş yapabilirsiniz. Mod 1 sıcaklık kalibrasyonu anlamına gelir. Onaylamak için yukarı ve aşağı ok tuşlarına aynı anda basıyorum. Artık sıcaklığı artırabilir veya azaltabilirsiniz. Ayarlarınızı kaydetmek için yukarı ve aşağı ok tuşlarına aynı anda basmalısınız. Uygulama ve hava üfleme kol sıcaklığı ayarlanan sıcaklıkla tutarsızlık gösterirse oluşan sıcaklık farkının telafi edilmesi için kalibrasyon gerekmektedir. Mod 2 uyku ayarı anlamına gelir. Onaylamak için yukarı ve aşağı ok tuşlarına aynı anda basın. Açmayı veya kapatmayı seçmek için yukarı düğmesine basın. Kaydetmek için yukarı ve aşağı ok tuşlarına aynı anda basın. Isınmaya devam etmek için hava üfleme kolunu tutucu braketine yerleştirin ve kapalı olarak ayarlayın. Ardından hava üfleme kol ayarını açık olarak ayarlayın ve ısıtmayı durdurmak için tutucu brakete 1 dakikalığına yerleştirin. Hava üfleme kolunu tutucu brakete 30 saniye yerleştirdikten sonra ısınmayı durdurmak için hava üfleme kol ayarını açık konuma getirin. Mod 3, santigrat ve Fahrenheit seçim anahtarı anlamına gelir. Kaydetmek için yukarı ve aşağı ok tuşlarına aynı anda basın. Yukarı ve aşağı tuşları sıcaklık görüntüleme modunu ayarlamak içindir. Kaydetmek için yukarı ve aşağı ok tuşlarına aynı anda basın.